Selam arkadaşlar, Fenix'ler, fanatikler, kardeşler, dostlarım, arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bu videoya girmeden önce size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben bu kanalda sadece FIFA videoları çekmeyeceğim. GTA videoları da çekmek istiyorum. Sevdiğim oyunları çekmek istiyorum. Öyle diyeyim. Yani şimdi şey olmasın. Ama lütfen lütfen FIFA videolarına ne kadar önem veriyorsanız lütfen lütfen GTA videolarıma da o kadar önem verin arkadaşlar. Çünkü emek var içinde. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Benim burada gerçekten hani ciddi ciddi bir kazancım yok YouTube'dan. Hani o kadar ahım şahım bir şey değil. Belki aylık gelirim belki 15 dolar. Yani gerçekten yaptığım bu kadar video için işime günde sadece 2-3 saat uykuyla gidiyorum ki bu videoları yapabileyim diye arkadaşlar sizin için. O yüzden lütfen diyorum emeğe saygısızlık etmeyelim. Ben de herkesin emeğine saygısızlık etmiyorum. Lütfen like'larınızı veya sadece izlenme olsun. Hani bakın beğenirseniz de bir like bırakın. Beğenmiyorsanız da hani yine de iyi seyirler diliyorum. Hani ne diyeyim. Ama lütfen lütfen diyorum artık. Çünkü ben burada 2-3 saat uykuyla işe gidiyorum. Siz sadece <laughs> sizlere video atayım diye gelen yorumlar sadece 20'ye geliyor bir videoda. Yani 8000 aboneye geliyoruz. 20 yorum çok az ya. Gerçekten çok az arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum zaten. Yine de sizi daha iyi bilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum şimdi size. Selam Fenixler, fanatikler, arkadaşlar hoş geldiniz. FIFA 17 ile de devam ediyoruz. Tabii ki GTA videoları da devam edecek ama FIFA'yı da aksatmamanız lazım. Evet, gördüğünüz gibi yeni Team of the Week'ler karşımızda arkadaşlar. Bu ne zaman ki oluyor? Galiba 24. mü oluyor? 27'si yazıyor zaten burada. Evet. 27'si oluyor arkadaşlar. Aslında bunu EA kendi sayfasında bile Ultimate Team sayfasında Facebook'un 7'ye doğru, yani Almanya saati 7'ye doğru, Türkiye saati 9'a doğru akşam açıklıyor. Ama biz önceden bulduk bunları gördüğünüz gibi arkadaşlar ve yukarıdan başlayıp aşağıya doğru gideceğiz. Detaylı olarak girmeyeceğim. Kim ne kadar gol attı, kim ne yaptı falan diye. Sadece göz atacağız kimler var diye arkadaşlar. Onun için gördüğünüz gibi burada bunlara bakacağız beraber. Tabii like atmayı unutmuyorsunuz. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Çok çok önemli benim için. Sizin için de tabii ki. Çünkü abone olmak bedava ve daima bildirim alıyorsunuz ben video yüklediğim zaman arkadaşlar. Dediğim gibi like atarsanız da çok sevinirim. Başlayalım. Kalede gördüğünüz gibi Bürki var. Bilmiyorum ne yaptığını ne ettiğini ama bir Bürki kalede arkadaşlar. Devam edelim. Yukarıda gördüğünüz gibi Godin Atletico Madrid'de. Yorumlara da yazarsanız ne yaptıklarını bu futbolcuların. Hani gol mü attılar en son lig maçında ya da başka bir şey mi yaptılar? Bunları da yazarsanız yorumlara gerçekten çok sevinirim.
Yani merak ediyorum kim ne yaptı. Ona göre bakacağız. Evet, arkamda, hatta şu arkamdakini önce bir yapalım. Casemiro'yu yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Real Madrid'in defansif orta saha oyuncusu Casemiro. 87'li bir güçle, yani gördüğünüz gibi 87'li bir overall'la arkamda şu an görebilirsiniz Casemiro. Ondan sonra yukarıdan geri devam ediyoruz. Evet, Godin'i dedik. Defansif gücü 93 olmuş durumda şu an. 68 tempo yani pace, fiziği 89, yani gerçekten en güzel defansif kartlardan, defansif oyunculardan bir tanesi şu an 91'li Godin. Devam ediyoruz. Criscito, evet gördüğünüz gibi Zenit'te oynuyor. Ne yaptı bilmiyorum. Kolasinac 81'li. De Bruyne var burada gördüğünüz gibi. De Bruyne acaba ne yaptı da burada şu an? 90'lı De Bruyne, inform De Bruyne gördüğünüz gibi. Sanırsam bu De Bruyne'nin 3. inform kartı. Pastore'yi görüyoruz 86'lı. Cuadrado'yu görüyoruz 86'lı. Evet, Casemiro'yu zaten yaptık. Lukaku yine burada. Lukaku gerçekten daha iyi bir normal kart olarak daha iyi bir overall hak ediyor bence. Gördüğünüz gibi Lukaku. Evet ve istatistiklere bakarsak da gördüğünüz gibi 87 tempo, 87 dribbling, 92 şut, 46 defensif. Zaten bir forvet futbolcusuna defensif şeyler lazım olmuyor. Defansif ayarlar lazım olmuyor. Yani 46 ise burası 0 olsun. Bizim için zaten Lukaku'ya zaten bir şey fayda etmez yani. Çünkü o bir forvet futbolcusu. 84 pas ve 92 fizik. Gördüğünüz gibi yani Ronaldo gibi bir şey yani arkadaşlar. Düşünün. Ronaldo'nun normal kartı gibi bir şey. Yani bununla overpowered mı bilmiyorum. Ama güzel güzel oynanır yani. Onu da söyleyeyim. Modeste var burada. Köln takımında. Köln takımında. Gördüğünüz gibi Modeste 81, 82 dribbling, 81 hız, tempo, 89 şut, 40 defansif. Evet, dediğim gibi forvetlere defansif zaten bakmasak bile olur. 72 pas, 86 fizik. Ve gelelim efsaneye. Messi, yaşayan efsane. Right wing olarak 95 Arjantinli. 91 pace'e gelmiş. Biliyorsunuz FIFA 16'da zaten 92'di temposu benim bildiğim, benim hatırladığım. Düşürmüşler onu. Eğer yanlışsam lütfen yorumlara yazın. FIFA 16'da Messi'nin temposu normal kart olarak kaçtı bilmiyorum. Burada inform olarak ya da bilmiyorum kaçıncı informu Messi'nin 91 hızı var arkadaşlar. 98 dribbling, 93 şut. Benim anlamadığım Messi'de pas 89, yani bir veya birkaç inform olarak 89. Aslında burası normal kartında bile 90 olması lazım bence. Ve 68 fizik. Fizik zaten Messi'de ne bekliyorsunuz ki, boyu yok adamın. Ama yine de aradan maradan böyle kaçıp çıkıp gidiyor. Gördüğünüz gibi Insigne burada 94, 93 dribbling, 94 hız, 85 şut, 35 defans, zaten dediğim gibi forvetlerde gerek yok öyle bir şey bakmamıza. 89 pas ve 65 fizik arkadaşlar. 88'li Insigne bence biraz daha önlerde olması lazımdı. Benim hani düşüncem, bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Ve burada bir Kasımpaşalı futbolcumuz var. Kendisi Silver. Büyük. Bilmiyorum şimdi ön ismi kaç ama <laughs> Türklerden, yani yerli futbolculardan helal olsun, buraya girmeyi başarmış. Helal olsun diyoruz. Ve tabii ki başkalarına da bakıyoruz arkadaşlar. Bir kalecimiz var burada, Heaton. Junuzovic var. Dawson var gördüğünüz gibi. Gomez var. Atalanta'da oynuyor galiba. Bologna mı Atalanta mı bilmiyorum tam olarak şimdi. Bir Gomez 87'li. Roland var. Gördüğünüz gibi Vibe var burada. Moraes, McNamee var. Sokko var. Skokko var. <laughs> Skokko'muş. Mpatelotin var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Messi arkadaşlar, bana yazarsanız şu an ben şimdi mesela bir PlayStation 4'te oynamadığım için, bilgisayarda oynadığım için veya bilgisayarda oynayanlar, Xbox'ta oynayanlar, PlayStation'da oynayanlar, Messi 95'in fiyatı şu an kaç? Bana bunu yorumlara yazarsanız, bir Godin'in fiyatını yazarsanız, hangi konsolda oynuyorsanız oynayın veya bilgisayarda oynuyorsanız oynayın arkadaşlar. Bana bunu yazarsanız, De Bruyne'nin mesela. Yani burada gördüğünüz önemli futbolcuların fiyatlarını bana yazarsanız yorumlara çok çok sevinirim. Like atarsanız da arkadaşlar benden size tabii ki like gelecek, unutmuyoruz. Ve bu arada kim neden geldi onu da yazarsanız sizin yorumlarınızdan bir tanesini sabitleyebilirim arkadaşlar. En yukarıda ve böylece gelen giden görmüş olur. Kim ne yaptı ve ne yüzden burada, onu da bilmiş oluruz. Son lig maçına bakmanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi bunları da sabitlerim aranızdaki bir tane yorumu ve gelen giden size orada like atar arkadaşlar, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi Godin olsun, De Bruyne olsun, Pastore olsun buradaki ve bana lütfen yazın buradaki futbolcuların, tabii Messi yazacaksınız çoğunuz ama Messi harici buradaki futbolcuların hangisi sizin için normal kartı olarak daha daha iyi bir yerlere gelmesi lazım. Yani bunu da yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu arada. Evet, şunu da size söyleyeyim arkadaşlar, şunu da aktarayım size. GTA videoları da gelecek. Çünkü GTA sevdiğim bir oyun. Lütfen GTA videolarıma da FIFA videolarıma baktığınız gibi, yani önem verdiğiniz gibi GTA videolarıma da önem verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten burada çok emek harcıyoruz. Sabaha kadar burada oturuyorum. İşe bazen 2-3 saatlik uykuyla gidiyorum arkadaşlar. Sırf sadece videoları yapabileyim diye. Mesela Çok uğraş yapıyorum yani. Gerçekten çok uğraş veriyorum. Bakıyorum bazı kanallar, şimdi isim falan vermeyeyim çünkü hani şey olmasın. Hani onlar da yine de yüklüyor ediyor. Emek var tabii ki ama bazı kanallar hani böyle edit falan yapmadan direktmen alıp videoyu yüklüyorlar böyle. Hani hiç kesmeden etmeden direktmen böyle şeye giriyorlar falan, hani böyle mevzuya giriyorlar falan. Onlar bile daha daha çok izlenirken ben burada o kadar emek verdiğim halde, emek şey yaptığım halde, yani sarf ettiğim halde arkadaşlar kimse doğru düzgün gelip de hani bakmıyor. Mesela GTA videoları olsun. Lütfen lütfen sizden isteyeyim. GTA videolarıma da bir göz atın arkadaşlar. Çok sevinirim. Beni gerçekten çok sevindirirsiniz yani. Yorumlarınızı atarsanız abi biz seni duyduk da geldik buraya falan diye GTA videolarının altına. Çok çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum tekrardan. Bu kadar. Sağlıcakla kalın diyorum. Şimdiden dikkat edin kendinize böyle. Hafta sonuna şimdiden böyle kendinizi ayarlayın. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bay bay.